Geri dört T V'ye hoş geldiniz sayın seyirciler. Şampiyonlar Ligi kadrosu kuracağız. Rudiger Baba geldi. Sol stoperime çektim Rudiger'i. İyi başladık. Nazar değmesin derken o geldi. Hemen attık, kim olduğunu bile bilmiyorum. Her yerde oynayan topçuyu severim. Bak, her yerde oynayan topçuyu severim. Orta sahama da atarım. Al abicim kalecimi de tamam. Oo güzel güzel. Ake'yi de aldığımıza göre Ruben Dias. Oynarsın abi, sol bek oyna. <laughs> Nuno Mendes'i de sağ beke koyduk. Bu ne kardeşim? Leroy Sané sağ kanada atalım. Luis Diaz güzel güzel. Kaleci Mignolet yedeğe çekelim abicim. Can Uzun sezon golcüsün oyna. Yedek atmayacağım seni. Jude Bellingham seni de orta sahama atıyorum. Marquinhos'u yedek koymak zorunda kaldık. Santrafor gel geldi. Güzel. Güzel kadro. Arne Slot da geldi. Bakalım nereye gidiyoruz. Gruptan çıktık. Kopenhag'ı eledik. Marsilya'yı eledik. Newcastle'a elendik. Olmadı. Başaramadık be abi.